Merhaba gençler. Ee, İki karmaşık sayı birbirine eşitse gerçel kısımları birbirine eşittir, sanal kısımları birbirine eşittir. Gerçel kısımları bakın neymiş? Birinci karmaşık sayının gerçel kısmı iki eksi x, ikinci karmaşık sayının gerçel kısmı x eksi iki y birbirine eşit. Bir de sanal kısımlar birbirine eşit. Birinci karmaşık sayıda sanal kısım eksi y, i'nin katsayısı. İkinci karmaşık sayıda da x eksi üç. Evet, ben şimdi buradan bir denklem sistemi kuracağım. Sağ tarafı toparlayayım. iki eşittir iki eksi, eksi iki y. Hepsini ikiye böldüm. X eksi y eşittir bir. Evet, burada da e, şu eksi y'yi sağa, eksi üçü de sola atalım. üç eşittir x artı y oldu. Yani x artı y değeri üçmüş. Toplamları üç, farkları bir olan iki tane sayı iki ile bir görünüyor. Evet, şöyle biz yine de işlemimizi yapalım. Eksi ile genişlettiğim zaman iki y eşittir iki mi geldi? Y o zaman neymiş? birmiş. Y yerine bir yazdığımız zaman da x değeri iki oluyor. Bu arada eksiyle genişletmeye bile gerek yokmuş. Yani taraf tarafa toplayınca x'ler görünüyor. Evet, bizden x çarpı y isteniyor. Cevabımız ikiymiş. Daha önce ne demiştik? İki karmaşık sayı birbirine eşitse gerçel kısımları birbirine, imajiner kısımları birbirine eşittir. Burada e, ifadeler net değil arkadaşlar. Bir netleştirelim. X yerine x artı y yazıyoruz. Bir z karmaşık sayı olduğu için. Evet, z'nin eşleniği de x eksi y i formunda olmalı. Şimdi değerleri yerine yerleştirelim. bir artı iki i çarpı z. Z yerine x artı y i yazıyorum. Eşittir üç çarpı z'nin eşleniği x eksi y i. Değil mi? Yanında ne var? Eksi dört var. Şurayı bir düzenliyoruz gençler. iki x i. Daha sonra iki i ile y i'yi çarptık. iki y i kare yani eksi iki y. Evet, sağ tarafa geldik. üç x eksi üç y i. Daha sonra ne var? Bir de eksi on iki var. Şu sol tarafı bir toparlayalım. Gerçel kısımları yazıyorum. bir eksi iki y. Daha sonra imajiner kısmı yazdım. iki x y. Sağ tarafa geldik. üç x eksi on iki. Aynı şekilde gençler gerçel kısımları toparladık. Bir de ne var daha sonra? Eksi üç y i var. Evet, artık ne demiştik? Gerçel sayılar birbirine eşit olacak. İmajiner kısımlar da birbirine eşit olacak. Evet, bir eksi iki y eşittir üç x eksi on iki. Şurayı toparlarsak eksi iki y'yi sağ tarafa, eksi on ikiyi sola attım. üç x artı iki y eşittir on üç mü oldu? Evet. Bir de imajiner kısımlar için benzer durum var. Sol tarafta iki x, sağ tarafta eksi üç y. iki x de eksi üç y'ye eşitmiş. Böyle yazayım onu da. Şu eksi üç y'yi de sola atarsak iki x artı üç y de eşittir sıfır olur. Şimdi bizden reel kısımla imajiner kısmın farkı isteniyor. Reel kısım x, imajiner kısım y. Bizden x eksi y farkı isteniyor gençler. Yani x'i istemiyor, y'yi istemiyor. X eksi y'yi istiyor. Bakın taraf tarafa çıkartırsam üç x'ten iki x çıktı x, iki y'den üç y çıktı eksi y eşittir. Bakın on üçten sıfır çıktı. Cevabımız on üçmüş.
Z karmaşık sayısı yerine x artı y yazıyoruz. Bu bir standart oldu zaten. Z'nin eşleniği de üç eksi, e, Z'nin eşleniği de x eksi y i. Değil mi? Yerleştiriyoruz yerine. Z yerine x artı y i yazıyorum. X artı y i çarpı, evet, Z'nin eşleniği x eksi y i, yanında ne var? üç i var. Eşitmiş yedi artı dokuz i'ye. Şimdi bu ifadeyi çarpıyoruz arkadaşlar. X artı y i ile x eksi y i'yi çarpıyorum. Bakın hiç dağıtmadan yapacağım bu işi. X eksi y i artı, daha sonra da ne yapıyoruz? üç i ile x artı y i'yi çarpıyoruz. Evet, bunu bu ifadeye eşitleyeceğiz. Şimdi şu çarpma işlemi neydi? İki kare farkı ya da eşleniklerin çarpımı. Eşleniklerin çarpımı sayıların karelerin toplamı. X kare artı y kare. üç i'yi dağıttık. Şöyle x kare artı y kare yazalım. üç i'yi dağıttık. üç x i. Daha sonra üç i ile y i'yi çarptık. üç y i kare. Yani eksi üç y oldu. Evet, şu gerçel kısmı düzenleyelim. X kare artı y kare eksi üç y, imajiner kısım üç x neye eşit olacakmış? yedi artı dokuz i'ye. Evet, iki tane karmaşık sayı birbirine eşit. Gerçel kısımlar birbirine eşit. Yani x kare artı y kare eksi üç y yediye eşit. İmajiner kısımlar da birbirine eşit. üç x neye eşit? dokuza eşit. Evet, bir de üç x eşittir dokuz. E, üç x dokuza eşitse zaten x eşittir üç. X yerine ben üç yazarsam ne oldu? Y kare eksi üç y dokuz, yediye attık. Artı iki eşittir sıfırmış. Bakın ifade çarpanlarına ayrıldı. Y eksi iki, y eksi bir eşittir sıfır. Dolayısıyla y değeri bir bir geliyor. Bir de y değeri iki geliyor. X üçgen böyle oluyormuş. O halde iki tane karmaşık sayı var. Bir tanesine z bir diyelim. X artı y i. üç artı bir i. Yani üç artı i. Diğer karmaşık sayıda x yine sabit üç. Y bu sefer ne? iki. Diğer karmaşık sayıda üç artı iki i. Bizden bunların toplamı istenmiş. Bu ikisini toplarsak cevabımız altı artı üç i olacaktır. Bir f fonksiyonumuz var. Karmaşık sayılar kümesine tanımlıymış. Bakın f a eksi üçü bulacakmışım. X yerine a eksi üç yazıyorum. Ne oldu? iki tane a eksi üç artı a eksi üç çarpı i. Bir de x yerine iki artı bi yazacakmışım. Onu da yazalım. iki artı bi eşittir. iki çarpı iki artı bi artı iki artı bi çarpı i, değil mi? Böyle oldu. Şimdi ben bu ifadeleri birbirine eşitleyeceğim. Biraz düzenleyelim. Sol taraf, şöyle sol tarafı yazıyorum. Biraz işimiz var gençler. iki a eksi altı artı şu a eksi üç çarpı i var ya, onu bozmayacağım. O e, gerçel kısım zaten. Daha sonra bozarsak da toparlamak zorunda kalırız. Şimdi ikinci ifadeye bakalım. ikiyi genişlettik. dört artı iki tane bi. Evet, bunu yapıyoruz arkadaşlar. E, i'li kısımları toparlamak için iki ile i'yi çarptık. Artı iki i. Daha sonra bi ile de i'yi çarptık. Bi kare yani eksi b. Şimdi şu sağ tarafa bir daha odaklanalım. Reel kısımlar dört eksi b.
İmajiner kısımlar iki b i artı iki i, yani i parantezinde iki b artı iki demek. E, sol tarafı bir daha yazalım. iki a eksi altı artı a eksi üç i. Evet, ne demiştik? Reel kısımlar birbirine eşit olacak. iki a eksi altı eşittir dört eksi b. Toparlayalım. iki a artı b aslında ona eşitmiş. İmajiner kısımlar birbirine eşit olacak. A eksi üç iki b artı ikiye eşit olacakmış. Toparlayalım bunu da. A eksi iki b eşittir beş mi oldu? Evet, şu denklem sistemini çözeceğiz. iki a artı b ondu. A eksi iki b beşti. Şu üstteki ifadeyi iki ile çarpıp evet taraf tarafa toplarsak beş a eşittir. Bakın b'ler gitti. yirmi artı beş yirmi beş, a değeri beşmiş. E, a değeri beş, a yerine beş yazarsak b de sıfır oluyor. Bizden istenilen ne? A ve B gerçel sayılarının toplamı. O halde cevabım a artı b eşittir beş olacaktır. Z bir karmaşık sayı, Z karmaşık sayısı x artı y i olsun. Z karmaşık sayısının eşleniği de x eksi y i formunda. Şimdi bu x'ini çarparsak ne olur? Z çarpı z'nin eşleniği. X artı y i çarpı x eksi y i. Evet, daha önce de yaptık biz bunları. İyi, eşlenik iki tane ifadenin çarpımı, katsayıların karelerinin toplamı. Bir de bu x'ini toplayacakmışız. Z ile z eşleniği topluyoruz arkadaşlar. X artı y i ile x eksi y i'yi toplarsak bakın bunun da karşılığı iki x. Evet, bu ifade sekize eşitmiş soruda. Bu ifade de yirmi beşe eşitmiş. iki x değeri sekiz ise x eşittir dört. X yerine dört yazarsam bakın on altı artı y kare eşittir yirmi beşmiş. Y kare eşittir dokuz. Dolayısıyla y üç ya da eksi üç olacak. İki tane karmaşık sayı var bunu sağlayan. dört artı üç i yani z eşittir dört artı üç i ya da z eşittir dört eksi üç i. Bir tanesine z bir, bir tanesine z iki diyelim. Sanal kısmı hangisi olabilir diye sormuş. Evet, sanal kısmı gördüğünüz gibi üç ya da eksi üç. Cevabımız C seçeneği. Z karmaşık sayısını bu sefer x artı y i formunda vermişiz zaten. Biz de yerleştiriyoruz yerine. X artı y i artı iki eksi i eşitmiş bir artı i çarpı z eşlenik. Evet, z eşlenik ne olacak? Onu da şöyle not alalım. Z eşlenik gençler x eksi y i demek. Evet, x eksi y i. Şimdi şu sol tarafı toparlıyorum. X artı iki var. İmajiner kısımlar y i eksi i. Bunu da i parantezinde y eksi bir olarak yazdım. Şimdi sağ tarafa geldik. X, bakın çarpma işlemini yapıyoruz. Eksi y i e, çarptık artı x i. Bir de i ile eksi y i çarptık. Eksi y i kare yani artı y.
Şimdi sağ tarafı da toparlarsak reel kısımlar x artı y, şu ikisi. İmajiner kısımlar i parantezinde x eksi y. Evet, iki karmaşık sayı birbirine eşit. Reel kısımlar, gerçel kısımlar birbirine eşittir. X artı iki, x artı y'ye eşitmiş. Bu durumda y değeri iki geldi. Y'yi bulduk. İmajiner kısma bakalım. Y eksi bir imajiner kısım. İmajiner kısım ne? X eksi y. Evet, y'yi iki bulmuştuk. Y yerine iki yazarsak değil mi? Burası ne oluyor? bir oluyor. Y yerine iki yazdık. X eksi iki. O halde x değeri de üçmüş. Bizden çarpımları isteniyor. Bu durumda cevabımız altı olacaktır.